Merhaba dostum, en kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Oyundaki her karaktere özel ayrı ayrı çektiğim video rehber serisinin altıncı bölümündeyiz. Bildiğin üzere her karakterin farklı özellikleri ve farklı oynanış mekanikleri var. Bu videoyu sonuna kadar izlediğin takdirde karaktere tamamen hakim olacaksın. Oyunda toplam on yedi karakter var ve bunların hepsinin artı ve eksi yönlerine, hikayesine, diğer karakterlerle uyumuna, kısacası ona özel her şeye bir göz atacağız. Bu soruyu klasik olarak tüm karakterlere soruyorum. Bu sefer de kütüphaneci ablamız için gelsin. Kim ulan bu Wickerbottom? Wickerbottom gerçekten oyunun en ilginç karakterlerinden birisi. Meraklı bir zihne ve sert bir tavıra sahip bir kadın olarak nitelendiriliyor. Yani yıllardır bildiğimiz kütüphaneci abla tiplemesi. Direkt oyun içine geçecek olursak oyuna iki adet kağıtla başladığını fark edeceksin. Zira bunlar kitap yapmak için çok önemli. Bütün kitapların doğal olarak kağıt isteyecek. Bu kağıtları da ileride bataklıktaki cut reeds'leri toplayarak elde edebilirsin. Yani dört cut reeds ile bir kağıt yapabiliyorsun. Şimdi ilk olarak statlarına bakalım. Wickerbottom ortalamanın üstü olarak kabul edeceğimiz yüz elli açlık, iki yüz elli akıl sağlığı ve yüz elli cana sahip. Upgrade edilmiş V X robotumuzu saymazsak ki kendisinin rehberine de yukarıdaki karttan ulaşabilirsin. Wickerbottom en yüksek zekaya sahip karakter. E neticede kütüphaneci. Bilgi güçtür diyor. Wickerbottom ile ilgili söyleyebileceğimiz ilk şeylerden birisi kendisinin bir ayaklı science machine olduğu. Yani bir science machine ile craftlanabilecek her şeyi kendisi halihazırda biliyor. Ekstradan bir science machine craftlamanıza gerek yok. Bu özellikle oyunun başı için büyük avantaj. Direkt çantanızı kolunuza takıp zırhınızı silahınızı kuşanabilirsiniz. İkinci ve asıl artı olayı ise kendi özel büyü kitaplarını craftlayıp bunları okuyabiliyor olması. İşte bu bence tam bir game changer mekanik. Hemen hangi kitaplara sahip olduğuna bakalım. Don't Starve Together itibariyle kendisi beş adet kitap craftlayabilmekte. Yani başka D L C'lerde başka kitaplar craftlayabiliyor fakat biz şu an Together özelinde bakıyoruz. Sırasıyla bakacak olursak ilki çevresine yirmi ila kuş indiren Birds of the World. İkincisi okunduğunda çevresindeki bütün ekilmiş ekinleri anında bir diğer aşamaya taşıyan Applied Horticulture. Üçüncüsü Pan Flüt ile aynı etkiye sahip okunduğunda çevredeki mobları uyutan Sleep Time Stories.
Dördüncüsü çevresindeki rastgele üç konuma tentacle çıkaran on Tentacles. Ve son olarak beşincisi de çevresine on altı yıldırım düşürmesini sağlayan The End is Nigh. Kitapların kullanımı bitmeden önce maksimum beş kez okunabiliyor. Ve bunları kullanmak kitaptan kitaba göre değişen otuz üç ila elli akıl sağlığına mal oluyor. Hızlıca eksi yanlarından da bahsedip hemen nasıl oynaman gerektiğine geçmek istiyorum. Çünkü bence oyunun en efektif karakteri ve gerçekten çok heyecan verici bir karakter. Aslında iki eksi yanı var ve ikisi de yaşlılığının getirdiği sorunlar. İlki, midesi oldukça hassas olan Wickerbottom bozulmaya yüz tutmuş yemekleri sevmiyor. Yeşil renk yani taze yemeklerden gelen faydaları olduğu gibi alan Wickerbottom bozulmaya başlamış sarı yemeklerden üçte bir, kırmızı yani bozulmuş yemeklerden de neredeyse altıda bir fayda görüyor. Yani hemen hemen hiçbir faydası olmuyor. Diğer eksi yanı ise yılların getirdiği dertlerle birlikte insomnia hastalığına sahip olması. Yani uyuma güçlüğü çekiyor. Bu yüzden Wickerbottom'ı oyunda yatağa yatırıp uyutman maalesef mümkün değil. İşte geldik en önemli yere. Oyunun başında kesinlikle bir adet çanta, bir adet zırh, bir adet silah craftlayıp Alchemy Engine, Lightning Rod, Crockpot ve Fire Pit'in prototiplerini hazır tutmalısın. Ki base kurduğunda direkt yerleştirebilirsin. Yine direkt oyunun başına bir adet kürek yapıp ileride base'ine dikmeyi düşündüğün dal, saman ve yemiş gibi ekinleri ilk günlerden toplaman sana oyuna çok hızlı başlama imkanı verecek. Uyuyamadığın için ve kitapları kullandığın zaman çok fazla akıl sağlığı kaybedeceksin. Bu Wickerbottom için hemen büyük bir problem olmuyor. Zira akıl sağlığı zaten çok yüksek. Fakat akıl sağlığı çok düştüğünde ya da dip yaptığında yine aklı çok yüksek olduğu için bu sefer yükseltmesi de oldukça zor oluyor. Bu noktalarda dikkat etmen gereken başlıca şeyler var. Birincisi, kesinlikle akıl sağlığını yükselten yemeklere hakim ol. Taffy yapacaksan arıcılığa başlamalı ya da Melon Zickle tarzı e, buzlu şeylere yöneleceksen bir an önce farm yetiştirmeli ve kışın da bol bol buz toplamalısın. Aynı zamanda yakında bir yerlerden mağara girişini aç. Ardından mağaraya gir. Eğer mağaranın açıldığı yerin çevresinde yeşil ya da mavi mantar ormanı varsa artık sırtın yere gelmez. Zira pişmiş yeşil mantar on beş akıl sağlığını dolduruyorken mavi mantar da on akıl sağlığı dolduruyor. Yani çok hızlı bir şekilde akıl sağlığını yükseltebilirsin.
Gelelim kitapları nasıl kullanman gerektiğine. Öncelikle açlığa karşı bu kitaplar çok güzel kullanılabilir. Birds of the World ile onlarca kuş indirebilir. Ardından Sleep Time Stories ile onları uyutup kafalarına tek tek vurabilirsin. Ya da direkt kafalarına yıldırımla düşürebilirsin. Yine çok aç kalmışsan ya da akıl sağlığın düşmüş ve acilen farm ya da e, yemiş olsun, mantarların olsun, ekinlerin hızlıca büyümesine ihtiyacın varsa hemen Applied Horticulture okuyabilirsin. Atıyorum bu büyüyle elli akıl sağlığı kaybetsen bile olgunlaşmış olan ekinlerinde yüzlerce akıl sağlığı kazanabilirsin. Başın derde gireceği zaman, ki bu ister boss olabilir ister kurt saldırıları, kendine özel belirleyeceğin bir bölgede önceden birden fazla on Tentacles kitabı okuyabilir ve oraya onlarca tentacle yerleştirebilirsin. Sana saldıran bir yaratık geldiğinde direkt oraya git ve tentacle'ların senin yerine onu dövmesini izle. Tabii çok yakın olmamak kaydıyla. Tentacle'ları base'ine yakın bir yere koyduğundan ve yerlerini tam olarak hatırladığından emin ol. Hem ani bir saldırıda oraya ulaşman kolay olsun hem de unutup yanlışlıkla üzerinde gezinirken can verme. Son olarak oyundaki her karakterin favori yemeğinden bahsediyorum. Bir deniz ürünleri tiryakisi olan Wickerbottom'un favori yemeği ise Surf and Turf. Diğer karakterlere kıyasla Wickerbottom'un açlığını on beş fazladan dolduruyor. Yani şu yemeği gerçekten yemek isterdim. Wickerbottom diğer karakterleri desteklemek konusunda oyunda bir numara. V X yetmiş sekizin şarjlanmasından tut, Wolfgang'in karnını doyurabilmesine kadar hemen hemen bütün karakterlere çok büyük faydası var. Yani yanında tek bir büyüyle herkesi uyutan ya da herkesi doyuran birini kim istemez ki? Takımında kimlerle oynuyor olursan ol, bence muhakkak en az biriniz Wickerbottom almayı düşünmeli. Böyle bir karakterin hak ettiği puan tabii ki sadece S tier olabilir. Belki oyunun en güçlü karakteri olmayabilir ama kesinlikle en efektif karakteri. Son olarak şunu belirteyim. Wickerbottom'un doğum günü resmi onaylanmış olarak altı Aralık. E bu bilgiyle ne yapabilirsin? E onu da sen düşün. Peki sen de Wickerbottom'un oyunun en etkili karakteri olduğunu düşünüyor musun? Atladığım detaylar var mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Videoyu buraya kadar izleyen kahraman dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağda ve solda çıkan videolarla tavernanın keyfini doya doya çıkarmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.